KAOSA HAYIR! DEVLETSİZLİĞE HAYIR! Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Nacar diyor ki: YARGININ TEPESİNDEKİ KARGAŞA DEVLETİ KAOSA SÜRÜKLER! KAOSA HAYIR, DEVLETSİZLİĞE HAYIR! Anayasa Mahkemesi kararına karşı Yargıtay kararı, devletin, törenin, düzenin bittiği yer, kaos. Yerden göğe küp dizseler, birbirine bent etseler, aradan birin çekseler, seyreyle sen gümbürtüyü, demiş yıllar önce Yunus Emre. Anayasamızın yüz elli üçüncü maddesinde açık açık şöyle diyor: Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasa Mahkemesi kararının uygulanması beklenirken Yargıtay karşı karar verdi ve Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunulmasına hükmetti. Geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi kendisine yapılan bir bireysel başvuru üzerine hak ihlalleri konusunda yetkili makam olan ve ortada bir hak ihlali varsa son sözü söyleyecek olan Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Anayasa Mahkemesi verdiği kararda seçilme ve siyasi faaliyette bulunma ve kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine hükmetti. İhlalin ortadan kaldırılması için yeniden yargılama yapılmasına, yargılamada durma kararı verilmesine ve hükmün infazının durdurularak ilgilinin tahliye edilmesine hükmetti. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesine göre Anayasa Mahkemesi kararı, yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağladığından uygulanması gerekirdi. Diğer taraftan Anayasanın yüz elli sekizinci maddesi de diğer mahkemelerle uyuşmazlık halinde Anayasa Mahkemesi kararı esas alınır demektedir. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin kararı uygulanmadığı gibi kararı veren Anayasa Mahkemesi üyeleri Yargıtay tarafından verilen bir kararla suçlandı ve kararı veren üyeler hakkında suç duyurusunda bulunmasına hükmetti. Anayasa işlevsiz hale getirildi. Anayasa Mahkemesi kararlarına karşı itiraz, temyiz veya karar düzeltilmesi gibi bir yetki yargıya verilmemiştir. Yargıtay'ın temyiz niteliğinde karar vermesi, anayasanın yüz elli üçüncü maddesinin yok sayılması anlamını taşır. Bu kararla yargının, yürütmenin, her kurumun ve herkesin uyması gereken anayasa bizzat yargı tarafından devre dışı bırakılarak işlevsiz hale getirilmiştir.
Devletin, törenin, nizamın, düzenin, yargının dinamitlenmesine hayır. Yaşasın sorun üretmeyen, çözüm üreten bilge devlet ve bilim toplumu. Yaşasın cüzdanı ile vicdanı arasında sıkışınca çıkarın değil, vicdanını seçecek kadar yüksek ahlaklı, siyasallaşmayan, kuvvetler ayrılığını koruyan, dürüst, tarafsız, adalet dağıtan yargı. Yaşasın işine gelse de, gelmese de anayasayı delmeyen, anayasaya uyan yargı, yürütme ve idare. Yaşasın insan hak ve hürriyetlerini baş tacı yapan hukuk devleti. Cuma Nacar, Genel Başkan.